Evet arkadaşlar, bugün doğa yürüyüşümüzü yine yapıyoruz.
Yaptım ben sabah kahvaltı yaptım çıktım ya. He?
Çay içelim.
Çay içilebilir.
Şu anda Hancalar, Çal Hancalar'dayız. Burada arkadaşlar sabah kahvaltısı yapıyorlar. Ben evde yaptım. Bugün hava çok güzel. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çoğu dışarıda. Şöyle bir kahveye girelim bakalım. Kimler var kahvede? Kahvaltı için burada durdular. Evet, gördüğünüz gibi. Afiyet olsun arkadaşlar. Herkese. Buyur. Teşekkürler. Evet. Kahvaltı için geldik buraya. Nasılsın bayım?
Merhaba, teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Evet, işte bir köy kahvesinde olması gereken bir zoba. Yanıyor. Sıcak su. Evet. Erol Hocam, afiyet olsun.
Teşekkürler hep beraber.
Herkes de burada. Bayram Bey.
Afiyet olsun. Merhabalar.
Arkadaşlar afiyet olsun herkese. Şöyle gidelim bakalım. Evet, gördüğünüz gibi. Afiyet olsun. Afiyet olsun. İbrahim Bey, kaç kişiyiz bugün? Bugün 90 kişiymişiz.
Yok dedi. Şekerden dolayı gözüm
Evet. Bugün 90 kişiyiz. 11 Şubat 2024. Evet, burası Hancalar. Çal Hancalar. Merhaba. Güzel bir yürüyüş olacak bizim için.